Herkese tekrardan merhaba. Bugün Hexxit Update'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Hexxit'teki her şeyi Aether'daki neredeyse her şeyi yapmıştık. Gittik güneş altarını aldık. Bütün bossları öldürdük. Yani umarım. Şimdi eve döneceğiz. Şu koskoca yeri bitirdik yani. Herhalde ama. Şimdi bazı şeyleri alacağım. Bazı şeyleri bırakacağım. Şu taşları özellikle bırakacağım. Orada ihtiyacım yok çünkü yani. Bir de doğru sandığa bıraksaydım daha iyi olurdu herhalde. Ve birazını alayım. 22 tanesini. 21 tane toprak alayım. Saplingleri alacağım. Bunları koyalım şimdi. Bunları da götüreceğim. Gravity bot bulmuşum bak. Şunlar şeyden çıktı. Paketten çıktı. Ben de aldım. Poison Dart yapmıştım. Yapmış mıydım? Hatırlamıyorum. Poison Dart'ı da alıyorum. Flütü. Şunları alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Madenlerin hepsini alacağım. Bunu atabilirim. Bunu da alayım. Kar toplarını şeyden almıştık. Creative'den komutla almıştık da bırakayım şuraya. Bir şey lazım olursa zaten dönerim buraya. Şu ürünleri alacağım. Firestone alayım. Ürünlerin hepsini alacağım. Ürünler çünkü önemli. Bunu da aldım. Şunun ne olduğunu göstereceğim İlerleyen bölümlerde. Şimdi bu sandık. Bu çanta doldu. Çantanın çantası da ayrı. Ana ufak bir kedi atlaması sonrasında devam ediyoruz. Bunu taktım. Buna dolduracağım şimdi. Dolduracağım şeylerin bazılarını. Bunu alacağım. Dartların hepsini aldım. Hammer of Notch'un birini alacağım. Valkyrie Lance'i alacağım. Bir şey uçuyor ama yanında. Neyse. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bunları alayım. Bunları alayım.
Şöyle koyalım. Böyle kalsın. Fırınlar kalsın. Kontrol edelim yani. Hani ne olur ne olmaz biliyor musun? Şimdi buradan neler alayım? Umarım müzik sesimi bastırmıyordur. Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Yemekler almama gerek yok. Tahtalar almama gerek yok. Bunu alayım. Bunu alayım. Onlara da gerek yok. Saplingleri alayım. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Tamam. Diskete gerek yok. Bunları alayım. Bunları şeylere koyarım. Bunu alayım. Hatta bunu bırakayım. Nasıl bir şey yapalım biliyor musun? Şöyle bir şey yapacağım, bekle. İzle şimdi. Bundan yapacağım. Çubuk. Başka zırh askısı var mı? Yok. Bu neymiş lan? Kaktüs zırh mı? Ya saçma saçma zırhlar yapıp aslında şey yapabilirim. Acaba Skyrot şeyinden oluyor mu? Denemekten zarar gelir mi? Alıyormuş bak. Buraya. Bunu da eline. Hatta bunu da verebilirim. Yok, bunu vereyim. Artık bunu kullanacağım çünkü. Bu da buraya bir anı hatıra bir şey olmuş olur. Bunu ver.
Okları, çubukları koyayım. Şimdi alacağım şeyler. Neyler? Şeyler. Bunlar. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bloodstaff'ı <laughs> tazeleyelim. Hatta bir dakika. Bunu bunun eline verebiliyor muyum? Şu eline. Veremiyorum. Tamam. Ya sağlık olsun. Ne yapalım? Bunlar kalsın. Başka? O okları atıyorlar bu arada. Bunların hepsini alacağım şimdi. Şöyle yapacağım. Bu boş mu? Şu boş mu? Ey babasının gözü ya. Hah. Maden nerede buna? Maden değil ama onu da koymuşum. Hepsine de sığmadı. Bunları almama gerek var mı? Şunu alayım, bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım, bunu alayım, bunu alayım. Gerisi de önemli değil. Şimdi Enderman alayım. Dünyaya klasik yöntemlere dönmeyeceğim. Oku bıraktım değil mi ya? Çantayı indirelim. Şuna mı koydum ben okları? Hah. Bize sıkıntı çıkaracak çünkü o, biliyor musun? Çünkü gideceğim şekil şu. Dünyaya şu şekilde döneceğiz.
Vurdum da yemedi. Buna dönüşüyorum. Al beni. Gidelim. Bunu ben mi sürüyorum? Ana. Oğlum ben bunu niye daha önce bilmiyordum? Biz bunu sürüyormuşuz. Tabi böyle göremiyorsunuz. Mavi olan sürülüyormuş gençler. Sarı olan lazım. Ne oluyor lan? Bize sarı olan lazım. Sarı sarı. Bu mu yapıyor onu? Kendimi nasıl vurdum ben ya? Ben bir tekrardan Enderman olayım. Çünkü bize bir rahat yok. Anladığım kadarıyla. Kim attı onu? Bakışımla yok ederim. Adam onu. Bunu da alırım. Hı. Şimdi buna dönüşüyoruz. Sarı sarı alsana beni. Bunları beni aşağı atmasını istiyorum da. Oğlum orada gravitit varmış ya. İki tane. Alacaksın oğlum. Bunları gerçi dünyada pişirmek için biraz şunlara ihtiyacım var. Tamam. Hadi götürün beni. Şşş. Hadi. Enderman olarak takılmak güzeldi de. Hadi uçur beni hadi. Bayağı bir şey var orada. Ne oldunuz? Alıştınız mı bana? Niye yatmıyorsunuz beni aşağıya aşağı uçurmaya çalışırdı bunlar normalde. Şunu alayım. Şşş. Muharrem. Lan. Muhittin. İyi hadi.
Sarılar mesela normalde aşağı etmeye çalıştı beni. İnsan olayım bir de. Acaba bossları yendim diye beni aşağı atmıyorlar mı acaba artık? Sarı daha mı yüksek zıplıyor? Ya da daha büyük. Hadi gidelim. Dünyaya bu şekilde gideceğim. Ay. Bakın. Böylelikle ölmeden dünyaya inmiş bulunduk. Evimizi özledik mi? Sağ ol Slime'cım. Evimizi özledik mi? Evimizi özlemedik mi? Bir gidiyoruz yok değil mi ev? Nereye gidiyorum lan? Ev şurada. Vay be. Aether'den kurtulduk. Kurtulmadık. Aether'ı bitirdik. Yani benim gözümde bitirdik. Eksik olan şeyler vardır illa ki. Çako ne yapıyorsun? Home sweet home. Hemen. Şimdi bu üstümdekileri dizmek var. Ana kafa bulmuşuz bir tane. Buraya hemen spawn point'i çekelim. Ve dizmelere başlayalım. Taşları bir dizeyim. Madenleri dizeyim. Yani üzerimde olanları koyayım. Bunlar da maden. Bunları ben nereden bulmuşum lan dünyada? Neyse. Yemekleri koyayım. Artık biftek yerim. Ama önce bir üstümü tamamen boşalttık. Boşalttık. Boşaltıp ondan sonra şey yapacağım. Ha, bu dursun bende. Bunu da buraya koyayım. Hatta buraya koyayım. F, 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 F. Ha. Bunlar bir dursun burada.
Bir yemek yiyeyim. Ya da yerim ya. Lapisler pişiyor muydu acaba şeyde? Bunda. Zümrütlerim varmış. Ne onlar? Altınla gümüş. Yok, pişmiyor. Gravitit pişiyor mu? Yok. Bu da pişmiyor. Kömür. Kömür de pişmiyor. Hazır buradayız o zaman şey yapalım. Madenleri halledelim. Takayım ondan sonra ne olur ne olmaz. Gümüş pişiyor, zümrüt pişiyor, altın pişiyor. Redstone piştiğini zannetmiyorum bunlara. Koyalım bakalım. Bunu büyüteceğiz bu arada. Aslında killeri alabilirdim şeyden. Ne de pişmiyor? Şey. Ondan işte. Bu da pişmiyor diye biliyorum. Pişmeyenleri şöyle bir alayım. Elmas dahil. Demir pişiyor. Koyabildiğimizi koyduk. Bunları pişiririz. Silver'ları götüreyim hatta. Şöyle koyalım. Bunları şey yapacağım, halledeceğim. Şundan iki tane ver bakayım. Yani iki tane fırın ver bundan. Holystone'la yapmıyor muyduk? Altar. Bir tane de zanit. Zanit kolaydı. Zanit var bir sürü. Bu değil mi fırın? Hani evet. Şu sesi özlemedik mi? Bence özlemediniz ama. Bunlar yerine altarları koyalım. Şunu ver. Sun altarı dışarıda deneyeceğim önce, sonra buraya getir, burada deneyeceğim çünkü patlar falan bir şey oldu, başımızı bela almayak oğlum. Sanitleri koyayım. Şöyle. Netherite'lar falanlar filanlar. Netherite mı? Netherite var mı bize? Yok ki. <laughs> Yok ki.
Komik değildin aslında. Ay. İçim dar içim. Bunu böyle koysam daha şey olur herhalde. Şunları şöyle dizeyim. Kömürü de koy. Fırını ne yapsak ki? Bir uyuyalım. Uyuyalım be. 3. Özlemişim bu çocuğu ya. Taş bileşen olduğu için oraya koyabilirim. Bulutları da buna koyabilirim. Bu da bulut yani sonuç olarak yani. Bence yani. Heh, bunlar kalmış. Bunu koyayım, bunu koyayım, bunu koyayım, bunu koyayım. Tamam. Kitap olarak. Kitapta bunu yapmışım. Bu. Deri yok mu? Deri, deri, deri. Yok. Tamam. Çıkalım. Şunu elime ver. Üstüne koyayım. Sonra bunu tak. Tak. Ha, tak. Tak ha. Ha. Artık bunları kullanacağım. Bunlar der ki gravity yapacağım ondan. Ondan öyle. Şimdi bu saplingler bunlar böyle kalsın. Bunları ver. Şunları bir ver öncelikle. Hepsini ver. Bunu kullanabiliyor muyum? Hah. Niye kullanmamışım ki daha önce? Neyse. Bunu. Nereye gidiyorsun? Aynı değil mi? Sonra başka? Bunu, bunu, bunu. Şunlar. Haritalar buraya değil mi? Şunları şöyle alayım.
Bunları buraya koyayım. Bunları da koyayım. Bak bir sürü oldu. Gördün mü? Bunları buraya atıyordum herhalde. Bunu da buraya atacağım. Bunu da bunu da. Bunları hatta şuraya koyayım da hani şey yapacağım. Çerçeve, eşya çerçevesi yapıp oraya koyacağım onları. Çünkü neden olmasın? Hani asacağım eşya çerçevesinde göstereceğim. Sergi yapacağım yani bunları. Sergi. Şimdi bunu ver, bunu ver. Bunları ver. Bunda başka ne var? Çakmak, çakmak kalsın. Çakmak kazı. Bunu buraya koy. Bunu tak. Şunları bir halledelim. Bunu koy. Toprak. Bunun toprağını gene nerede bulmuş ben getirmişim acaba? Neyse. Zannet bir tane daha var. Pişir baba. Altarda. Sun altar dedi zaten, güneş altarı da işte. Korkuyorum bir şey olur patlar falan hani. Buranın şeyine uygun değil ya. Bunu da şöyle koy. Tamam. Neyi koyacaktım buraya? Bunları. Bir de bunu. Şöyle tamam. Bir de bu. Bunları da koy. Bunu giyeceğim. Bunları da koy. Bunu, yok bunu koyma. Bunu buraya koyabilirsin çünkü şeyden çok çıkıyor. Ne? Twilight Forest'ta o çok çıkıyor. O da çok çıkıyor. Meşaleler dursun. Bunu koy. Stone çünkü. Bunu dışarıda deneyeceğiz. Bunu ıvır zıvıra. Taş. Koy. Şimdi ürünleri dizelim. Kahverengi ürün ilk defa bulmuşuz. Bir tek kahverengi yeni bulduk herhalde. Ha bir de green yeni bulmuşuz.
Gökkuşağı falan öyle hiç beklemeyin. Öyle birisi değilim ben. Şuna bakalım. Bunların canı iyi. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu niye aldım ki? Kalsın burada. Dünyaya döndük. Eve döndük. Eve döndük. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Yapamayacağım şimdi. Önce bir şey yiyeyim. Toprak. 7 tane şimdilik yeter. Ağaç dikelim. Fidan dikelim ki ormanımız oluşsun. Ormanımız oluşsun ki esinti olsun. Esinti olsun ki dünya sıcak olmasın. Değil mi? Burayı orman yapacağız gençler. Şöyle. 1, 2, 3. Aralarında 3 blok olsun. Küreğim var mı? Yok. Nimetle de kırıyoruz ama bir şey olmaz herhalde. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. 3. Anam yere de ekiliyormuş lan. Neyse bunda daha verimli olur herhalde. Düzenli bir orman yapalım. Aralar kaç blok oldu bir dakika. Bir tane daha vardı ha. 1, 2, 3. 3, üçer üçer bloklarla hani. Bak büyüdü bile. Gördün mü? 3 çok mu yakın oldu acaba? Neyse bir deneyelim. Müzik sesler. Müzik açmış tamam. Video sessiz olmasın yani. Kil mi varmış orada? Kil varmış bak. Tamam. Ormanımızı da yaptık. Gerçi yapmadık tam olarak, dur. Eve gidelim. Evde sandıklarda illaki vardır fidan. Nerede buraya koy.
Şöyle sıradan bakıyorum. Bak. Siz de bakın. Bu fidan mı? Fidan var mı bunlarda? Yok. Burada var mı fidan? Yok. Şahsen fidan göremem ben. Neyse. Şunu da kapıya ekeceğim. Şuralar çok boş bizim. Bu bölümü burada bitiriyoruz. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bitkilerimize sahip çıkalım. İyi günler.